Merhaba, Kanal M N değerli takipçileri, Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Cannes'da şoke eden bir olay, Emre Zemen duygusal bir röportajla evliliğini duyurdu. T M detaylar raporumda. Devam etmeden N C E kanalıma abone olmayı, bildirimleri almayı ve beğen e tıklamayı unutmayın ne takipte kal ne. Bu Y L K I Cannes Film Festivali'nin muhteşem atmosferi, sadece K R M Z hal ihtiyam ile değil, aynı zamanda en cesur A A K itiraflar ile de doluydu. Festivalin Y L D zılarından Emre Zemen basına verdiği duygusal bir röportajda uzun zamandır beklenen duyuruyu yaparak, kalbinin derinliklerini ortaya koydu. Profesyonelli ve karizmas ile her zaman ilgi odağı olan Zemen, Vimdi'de Zel hayat N N en nemli karar N akılad, Aybüke Yılmaz ile evlenmeyi danklerini ve D N A'lerinde mutluluklar N H Z L bir dinle resmileştireceklerini duyurdu. Röportaj sırasında gözlerindeki duygu ve mutluluk sadece sezgilerinde değil, bakalarında da A K A görülüyordu. Emre Zemen, "Hayat bazen bize en güzel sürprizleri beklenmedik anlarda sunar," diyerek A K N ve kararlı L N dile getirdi. Aybüke Yılmaz ise festival boyunca sergiledi zarafet ve K L Kıla dikkat etti. Bu akılaman ne ardından gözleri parlayan gen oyuncu, Emre ile birlikte adeta masals bir sahne yarat. İftin ani ama heyecan verici karar sosyal medyada ve magazin basınında B Y K yankı uyandırdı. Hayranlar, Emre Zemen ve Aybüke Yılmaz'ın yıllar süren dostluklar ve profesyonel iyi birliklerinden sonra bu kadar mutluluğu hak ettiklerini söylerken, birçok kişi D N N detaylar ne merak etmeye başladı. Festival sonrası doğalama D N organizasyonu ve davetliler Vimdi'den merak konusu oldu. Emre Zemen'in röportajında dile getirdiği duygular sadece bir A A K ilan değil, aynı zamanda hayat ne beklenmedik sürprizlerini kabullenme cesaretinin de.